Günaydınlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz de yerindedir inşallah. Sesimin kısık çıktığını söyleyen bir iki arkadaş vardı. Bilmiyorum siz öyle bir sorun yaşıyor musunuz izlerken? Şimdi ne diyeceğim? Şu poşette ne var? Bu poşette benim uzun süredir böyle tadına bakmak istediğim iki tane lezzet var. Kayınvalideciğim, ben hakkını asla ödeyemem. Kesinlikle hem de. Sağ olsun, Allah razı olsun. Dedim anne yapar mısın? O da dedi Aysun tamam kızım dedi, yapabilirsem yapacağım dedi. Şimdi size göstereceğim. Telefonu bir sabitleştireyim. Bir saniye bekleyin. Şunu şuraya bir ayarlayayım. Şöyle yapalım. Bunu da aşağı. Şöyle birazcık da şu tarafa yapayım. Şimdi bana kayınvalideciğim, anneciğim, kayınvalide demeyeyim, anneciğim bana neler yollamış. Ellerine sağlık. Kollarına sağlık. Vallahi arkadaşlar göz hakkınızda helal edin. Özellikle bu ekmeği epeydir böyle benim gibi canı çeken arkadaşlar da varsa göz hakkınızı helal edin. Bunları hemen ben dondurucuya atacağım. Şöyle köy ekmeği. Kendi elleriyle yaptığı mis gibi. Allah'ım var ya, bu o kadar güzel oluyor ki kızlar. Ben şimdi bunu tost makinesinde veya ocak üstünde böyle ısıtacağım. Üzerine böyle tereyağı veya reçel sürün tereyağının üzerine. Harika oluyor. Bir de böyle kıtır kıtır da bir lezzeti oluyor. Bakayım kaç <laughs> tane yollamış. Kendine de götürdü, yaptı. 8, 9, 10, 11. Yani bu benim için çok değerli. <laughs> Sağ olsun. Bunlar dondurucuya şöyle alayım. Bir de ne yaptı, ne yaptı. Özellikle bunu rica ettim. Anne yapabilirsen yapar mısın? Hatta ben size söylemiştim. Ay vallahi bayağı da varmış. Ben bu kadar beklemiyordum. Ben şimdi bunu bir leğene mi döksem? Evet, leğene döksem daha rahat olacak. Çökelek peyniri arkadaşlar. Bizim oranın demeyeyim gerçi bunu her yöre yapıyor, her köy yapıyor. Ama şu dışarıda satılan çökeleklere benzemiyor. Yağ oranı fazla. O yüzden tereyağını da eritip üzerine de yumurta kırıp afiyetle yiyorsunuz. Girişi de çok uzattım. Çok konuştum. 3 dakikadan fazla olmuş. Şöyle göstereyim. İnşallah yarın sabah kahvaltısını hem ekmeği kızartırım hem de şundan bir yumurtalı bir eritme yaparız çökelekten. Bunları şimdi poşetlere, tadına bakayım. Ha, annem tuzlama dedi. Sakın.
Hı, iyi. Tadı tuzu da güzelmiş. Şimdi bunları poşetleyelim. Hızlı çekime alayım. Hemen dondurucuya kullanacağım kadar. Ay bayağı da var burada. Burada 6-7 kilo vardır herhalde. Annem tüm videolarımı izliyor. Buradan ona teşekkür ediyorum. Tabii ki özelden ettim, <laughs> telefonla ettim. O ayrı. İnşallah en yakın zamanda da bir araya geleceğiz anneciğimle. Ellerine sağlık annem. Kollarına sağlık, sağlık. Allah başımızdan eksik etmesin. Seviyorum seni. Şu ekmeği var ya yapamayacaktı. Ama son anda diyor Güllü halan diyor Aysun diyor fırını yaktı. Hemen ben de yoğurdum kızım, az bir şey yaptım. Canın ne kadar çekmişse artık dedi, dur yapıp yollayayım kızıma. Sağ olsun, ay canımdır vallahi. Hadi bakayım şimdi hemen bunu ben şöyle poşetlere bölelim. En güzel hediye. En güzel hediye. Şu köyden gelen ganimetler var ya, o kadar lezzetli oluyor ki. Vallahi Allah başımızdan eksik etmesin. Ben her zaman diyorum. Benim her şeyim, sırdaşım, arkadaşım, dert ortağım. Sağ olsun. Evet kızlar, radyomu kapatayım. Telif almayalım. Yaptım, hazırladım. 5, 10, 15 poşet yaptım. Bunlar benim en değerli hazinelerim. Yavaş yavaş kullanacağım. Deminden geldi Emre, tadına bakıyor. Uf anne diyor. Sen diyor Yelda teyzeme gittin de diyor. Tamam diyor. Benim diyor yemeklerim hazır. Bir tek bunu şimdi poşete koyacağım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Oturdum arkadaşlar. Mustafa'nın oyunun bitmesini bekliyorum. Markete gitmem gerekli. Yemek yapacağım. İlk önce yemeği halledeyim. Sonra ev işlerine girişirim. Yemek olarak da Kıbrıs köfte yapacağım. Epeydir de yapmamıştım. Şöyle patatesli kıymalı. Patatesi rendeleyip işte yoğurup kıymayla birlikte baharatlandırıp kızartacağız ama birazcık dinlensin. Ben de o sırada işlerimi falan hallederim. Ütüm var. Tülü ütülemiştim aslında. Peşine de birkaç bir kıyafet ütüledim. Sonra bitirdim olayı. Zaten festivale falan gittik. Kıyafetler var ütülenecek, yapabilirsem artık onları yaparım. Aşırı sıcak hava kızlar. Ama akşamları park bayağı, yani park demeyeyim daha doğrusu, dışarısı çok yani serin oluyor. Dün akşam da iyi ki hırkayı götürmüşüm. Güzel tempolu geçiyor günlerimiz festival coşkusuyla.
İnegöl halkı için çok güzel. İnsanların böyle evlerinde yemeklerini hazırlayıp mangal falan artık yasak. Zaten mangal iyi ki aslında yasak oldu. Böyle bir durumda orada dumandan yani oturulmaz. Bayağı böyle gelenler evlerinde yapıyorlar, ediyorlar. Orada da oturup saat gece 1'e 2'ye kadar işte festivalleri falan seyrediyorlar. Bir de amfiteyatroda yöresel oyunlar da var. Ben oraya gitmedim. Aslında orada çok güzel halk oyunları var. Diğer böyle bölgelerden gelen ekipler de var. Oraya ben gitmedim. <laughs> Gider miyim de vallahi bilmiyorum. Her gün her gün gitmek de tabii ki belli bir süre sonra sıkıcı geliyor. Git yani her gün aynı şeylere bak. Ama güzel. Ben de bir halay çektim, eğlendim. Mustafa! Hadi kalk. Hadi dedim oğlum hadi. Bir an önce bak yemek yapacağım. Gel bak ben onları taşıyamam. Patates falan alacağım. Belim ağrıyor. Vallahi kızlar belim ağrıyor. Ay bunlar da var ya hiçbir yere gelmiyorlar. Market dediğin zaman bir alışverişe gidelim dediğim zaman böyle geri tepiyorlar. Sizin çocuklar da <laughs> öyle mi? Sevmiyorlar. Hadi. Şimdi ben onu kaldırayım. Ha kalktı.
Anne ne alacaksın?
Sen şimdi spora gidiyorsun. Kolların kuvvetli.
Yani ben yorgunum, ne alacaksın?
Yorgunum. Sabahtan beri yatıyorsun.
Ya dünden
Bu arada tercihlerimizi yaptık. Hadi hayırlısı olsun sonuç.
kollarım ağrıyor benim de.
Hakkımızda.
Ne alacaksın?
Patates alacağım, maden suyu alacağım.
Çanta vereyim, çantaya koy.
Hemen hazırlan. Neyse kızlar, markette görüşürüz.
Hayır ya.
Benle geliyor ama bir şartla. Bir şeyler de istiyorum dedi. Sanki dese almayacağım beyefendiye. Zorla geliyorlar. Kızlar bugün var ya sabahtan beri 2 litre su içtim. Sanki böyle şey içim böyle yanıyor. Çok fena. Sen de öyle misin? Ha? Sıcaktan mı? Yediğimizle mi alakalı? Nedir anlamadım.
Aşağı ne yapacaksın?
İzmir köfte, aman Kıbrıs köfte.
Kıbrıs köfte.
Hı hı. Patatesli. Bir şey var mı istediğin burada? Yok mu? Gel bakalım.
Kepini ve kepini.
Üçgen peynir mi? Al. Oğlum dur, ayağıma gelecek.
Akşam içecek.
İçecek ne istiyorsun? Aa, halılar varmış. Ay ben şunları çok seviyorum. Kilim tarzı halıları. Siyah beyaz. Ne kadarmış ki acaba?
Gold. Kaymaz.
Hı?
Yazmıyor.
Oyun hamuru. Bunlar ne kadar? 9.95.
Değil.
Neden?
9 liraymış.
Babası kılıklı. <laughs>
90 lira sanıyorum.
Ha, şunlar nasıl? Baksana.
Abi ne aldık lan? Evde bir sürü var.
Almayacağım, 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 almayacağım.
Yok. Evde bir sürü var.
Şu da güzelmiş. Almayacağım.
Evde bir sürü var.
Ya hasbinallah ve vekil. Ha, şunlar. Yelda'nın ihtiyacı vardı böyle.
Hayır.
Gel bakalım, burada da pek bir şey yok.
Bunlara.
Alayım sana içeceğini, bununla içersin.
Hayır. Hayır.
<laughs> Burada neler var?
Kahve makineleri. Termos.
Evet.
Bayağı.
Şöyle benim de davulum vardı önceden.
O nerede anne?
Ha.
O nerede?
Çatıda. Bu neymiş? Yağlık. Aldın mı içecek? Gel bakalım genç.
Aldım bir tane.
Genç. Damla çikolata. Pudingi yapmadı değil mi abin? Ben yok gel.
Yok yapmadım.
Ha tamam, bir tane puding vardı evde. Damla çikolatanın kutusu vardı.
Hı.
Neyse dur şöyle alayım bir tane. Ama bak lazım bana, tamam mı? Şimdiden söyleyeyim. Hı?
Alacağım. Akşam için.
Ondan mı kızartayım patatesi, bundan mı?
Bu tabii.
Ha?
Bu.
Hangisi? Ondan mı kızartayım?
Hı.
İyi hadi tamam. Hayret, sen normalde bunu seviyorsun. Salça falan var. Ha, pul biber.
Aynen.
Sen şöyle oğlum.
Acısını var.
Kırmızı pul biber. Al bakalım. Gel. Başka bir şey istiyor musun? Kahvaltılık peynir var, zeytin var, reçeller var. Çikolata falan var değil mi evde? Var, tamam.
Ne aldın sen meyve suyu? Öyle mi aldın?
Ha.
Büyüğünü mü alsak onu mu alsak? Ha? Büyüğünü mü alalım? Gel büyüğünü alalım. Onu koy. Şu Sprite istemiyorsun değil mi?
O da olur.
Hangisini istiyorsun?
Bana fark etmez.
Yok sen seç. Ben seçmeyeceğim. Sprite bu. Hadi al o zaman. Ne istiyorsun buradan?
Ben ne alayım?
Hı?
Ne alayım?
Bilmem. Seç bakalım genç.
Ah bir de şunlardan
Nelerde? Ne onlar? Tamam.
Tamam. Her sonra ters spordan çıktım ben aldım.
Öyle mi? Sen niye bugün spora gitmedin?
Dinleneyim.
İyi hadi dinlen bakalım. İyi hadi gidelim.
Hayır alıyorum.
Tamam alacağım. Bir de Domestos da alacaktım ama neyse artık onu. Arkadaşlar şu bezin de fiyatını size göstereyim. 26,50. Bugünkü yorumlarda bir arkadaşa cevap veremedim. Fiyatını unuttum dedim. Ben geçen BİM'den aldım. Yani BİM'in desenindense bunun deseni daha güzel. <laughs> BİM'in desenini beğenmedim ama aldım. 26,50 fiyatı. Komşumun böğürtlenlerine bakar mısınız? Ay gidim biz de az yemezdik. Ama şöyle ben bir tane tadına bakacağım. <laughs> Söylerim de. Filizciğim hakkını helal et. Şöyle valla hemen. Çok seviyorum. Yemek hazırlığına başladım. Şimdi 4 tane patates soydum. Rendenin ince kısmıyla rendeliyorum. İyice suyunu süzeceğim. 4 tane patates dedim ama ben 3 tane patates rendeledim. Şöyle suyunu da iyice sıkalım. Hemen kararıyor patatesler. Şöyle iyice suyunu sıktım. Şimdi kıymayı, baharatları da ilave edelim. Şimdi ben size ayrıntılı olarak iç malzemesi nedir onu söyleyeyim. 3 tane patatesi rendenin ince yerinden rendeledim. İyice sularını elimle sıktım. Böyle kupkuru oldu. Yani iyice suyunu süzün. 300 gram kadar da kıyma kullandım. Bir tane yumurta, bir tane soğanı rendeledim. Kimyon, pul biber, karabiber, tuz, Şöyle 4 yemek kaşığı kadar da galeta unu, baktınız yoğurdunuz elinize yapışıyorsa çok az daha bir galeta unu ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu yoğuruyorum. Şimdi yoğurmaya başladık. İyice bunları birbirine yedireyim. Sonra şekil veririz. Bakalım beğenecek misin beyefendi?
İçinde ne var?
Patates.
Patates mi var?
Hı hı. Kıyma var. Sen bunu yedin ama bir kere yaptım.
Şeyi kızartma yapmayacağım mı?
Tamam işte kızartacağım.
Patates kızartması.
Tamam onu da yapacağım.
Ha. Sakın küçük küçük doğrama ha.
Neden?
Hani böyle yapıyorsun böyle tel tel.
Ay dur, kollarım yoruldu. <laughs> Ay vallahi dur, yere çömeleceğim. Kapat oğlum telefonu. Kıymanın hepsini kullanmadım. Şimdi bir tel şehriye çorbası yapıyorum. Çocuklar da seviyor. Tabii ki bu kıyma çok. Ben de şimdi bunu kavurdum soğanla. Alacağım böyle yarısını. Yarın artık başka bir yemekte kullanırım. Çünkü kıyma çözüldüğü için hani beklesin de tekrardan istemedim. Hemen şu kabı alayım. Yarın artık ya yemekte, belki sabah kahvaltıya yumurta kırarım. Ama büyük bir ihtimalle yemekte kullanırım. Tel şehriye çorbası mı? Kıyma bayağı fazla. Patatesleri de soydum. Onları da şimdi kızartacağım. Yetabildiğim kadar. Ay bu bile çok. Çok da öyle kıymalı da sevmiyorlar bunlar anacığım. Birazdan Emre de gelir, Mikail de gelir. Ben de böyle bir sunum yapayım dedim. Şimdi Reels'e de video çekiyorum. Bunu da sayfamda paylaşacağım. Bu arada 85 bini geçtim arkadaşlar Instagram sayfamda. Sayfama davet ediyorum sizi. Buyurun gelin. Orada da böyle güzel bir aile olalım. Adresimi de hemen yazıyorum şu alta. Aysun_Kitchen. Gelirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Patates kızartmasını bol tuttum. Pilav yapacaktım. Pirinç yoktu. Geçen Mikail aldırmadı tatile gideceğiz filan diye. Makarna da yapayım dedim. Mustafa anne boş ver dedi. Zaten patates kızartması, köfte var dedi. Hiç gerek yok. Bir de çorba da var sıcacık. Şimdi gelirler içerler. Masamı da hazırlayayım. Sofranız da her daim bereketli olsun. Arkadaşlarım, dostlarım, bacılarım, şimdi bize afiyet olsun.
Mikail, perdeyi açar mısın? Ay ay. Mikail.
Geldim.
Perdeyi açar mısın? Alacağım.
Teşekkür ederim.
Saati 11 yaptık. Balkonda kahvelerimizi içtikten sonra Mikail içeri geçti. Vallahi sıcakta nasıl oturuyor bilmiyorum. Hatta uyuyakalmış. Şimdi birazdan yatağını açarım. Geçsin yatsın. Uyusun, sabah işe gidiyor. Tabii ki yoruluyor haliyle. Sıcağın altında çalışmak da kolay değil. Sıcağın altında çalışanlara da Allah'ım kolaylık versin. Ben de böyle videoda birkaç işim var. Onu hallederim. Yüklemeyi alırım. Ben de yatarım. Artık öyle çok geç saatlere kadar oturmuyorum arkadaşlar. Sabah da erken kalkıp işlerime erkenden başlıyorum. Emre de birazcık böyle test falan çözüyor. Mustafa da habire yiyor ablaları. <laughs> Yani kalan köfteler vardı. Şimdi onları da yedi. Maşallah, subhanallah oğluma. O da odasına geçti. Oyun falan oynuyor. Bakalım tercihlerin sonuçları ne derecede olacak. Hayırlısı olsun tekrardan. Bugün dışarı çıkmak istemedim yemekten sonra. Aslında bir ara su doldurmaya gidecektik. Sonra Aysun dedi birazcık dedi, geç mi oldu ne saat? 2 gün sonra gidelim falan. Ben de tamam o zaman dedim. Suyum da böyle çok az kaldı. Yarın artık marketten Mikail gelirken alır. Yelda ile konuştum. Çocuğun kıyafetlerini yıkamış. Bir tek ütüsü kaldı. Dedim geleyim yapayım mı? Gel diyor. Geçen de Şeref şey diyor bana, abla diyor ne olur gelsene. Birazcık erken gideceğim. Yani doğuma şöyle diyorum ki bir hafta kala gideyim. Bakalım doktordan bir haber gelsin. Ona göre artık hareket ederiz. Bu hafta iş yerinde son haftası. Artık devletin en öngördüğü izne çıkıyor.
O yüzden işlerini toparlamaya çalışıyor. Bayağı yoğun geçiyor günleri. Allah kolaylık versin. Şimdi ben de videomu artık burada sonlandırıyorum. Yarın görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Sıcak havalarda özellikle kalp hastası, tansiyon hastasıysanız eğer mümkün mertebe bu öğlen sıcağında falan dışarı çıkmayın arkadaşlar. Akşama doğru çıkın, işlerinizi halledin. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri seviyorum. Videolarıma da beğeni yapmayı, yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Yarın yeni bir günden tekrardan merhaba deriz. Hayırlı akşamlar.